Ferdi Başkanımızın yanında büyük C H P ailesi olarak bir aradayız. Sadece büyük C H P ailesinin değil, tüm ulusumuzun duaları bu sevilen, çalışkan, Manisa'yı değiştiren, dönüştüren, kısa sürede çok şey katan belediye başkanımızın sağlığa kavuşması için dualar ediyor. Son gelişmeleri Başhekim Bey öğle saatlerinde değerlendirdi. Bir basın toplantısıyla açıkladı. Umut ediyoruz. İnşallah Ferdi Başkanımız e, bu zor süreci atlatacak. Onun gençliği, onun enerjisi, onun o güzel kalbi, iyi insan özelliği bütün bu zorlukları aşacak. Bugün burada belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, partimizin örgüt başkanları, herkes bir arada. Sayın Genel Başkanımızın yanındayız. Sayın Genel Başkanımız da olayın olduğu andan itibaren burada Manisa'da Ferdi Başkanımızın yanından bir saniye olsun ayrılmadı. Bunun yanında olayın olduğu günden bugüne kadar yurdun muhtelif yerlerinden gelen ziyaretçileri burada Sayın Genel Başkanımız ağırladı. Onlara durumu izah etti. Onların dualarına eşlik ettiler. Çok teşekkür ediyoruz partimiz adına Sayın Genel Başkanımıza. Tabii bu siyasetin yoğun gündeminde birçok cephede mücadele eden başta Sayın Genel Başkanımız ve partimiz maalesef bu bayram günü böyle üzüntü verici bir olayla karşı karşıya kaldık. Ama her zaman olduğu gibi birlik içerisinde, beraberlik içerisinde bu badireli günleri de zorlu günleri de hep beraber atlatacağız. İnşallah dualarımız Ferdi Başkanımıza.
Değerli arkadaşlar, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer bugün buraya Türkiye'nin dört bir yanından gelen hem belediye başkanlarımız hem de milletvekillerimiz adına e, iyi dileklerini, duygularını bizlerle paylaştı. İlk günden itibaren burada en yakından süreci İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, kendisi de hekim olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay bizimle birlikte burada, bütün örgütümüzle birlikte Manisa'nın on yedi ilçesinin, Ege'nin, hatta Ege dışından İstanbul'dan buraya dayanışmak için, dua etmek için, iyi dileklerini iletmek için gelen arkadaşlarımız var. Bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız aramızda, Kütahya Belediye Başkanımız aramızda. Bunun yanında İzmir'in ilçe belediye başkanlarımız burada, Eskişehir ilçe belediye başkanlarımız burada ve hemen hemen bütün milletvekillerimiz Türkiye'nin dört bir yanından dönüşümlü olarak kimi geceleyin nöbette, kimi gündüzü burada bizimle birlikte gelenleri karşılıyor ve hem sağlık durumu hakkında bilgi veriyorlar hem de buradaki Manisalıların ve Ferdi Zeyrek'i seven herkesin dayanışma duygularını kabul ediyorlar, iyi dileklerini kabul ediyorlar. Ben de herkese teşekkür ediyorum. Hastane, Manisa Celal Bayar Hastanesi var gücüyle, gece gündüz bütün gücüyle Ferdi Başkanımızı yaşatmak için mücadele ediyor. Sürekli soruluyor, siz de soruyorsunuz. Ee, bir başka hastaneye sevk edecek misiniz diye. Ferdi Başkan'a bu soruyu sorsak benim vereceğim cevabı verir. Biz kendi hastamızı Manisa'da tedavi etmezsek, Manisa'ya gelen mühendise İzmir'de oturma, Manisa'da otur, Manisa'da her şey var nasıl diyeceğiz? Manisa'daki öğrenciye İzmir'de ev tutma, Manisa'da ev tut, alışverişi buradan yap nasıl diyeceğiz? Biz sevdiklerimizi de kendi canımızı da memleketimize ve memleketimizde çok inandığımız Celal Bayar Üniversite Hastanesi'nin kadrolarına her zaman emanet ettik. Bugün de öyle yapıyoruz. Sağlık Bakanı, önceki Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ve Türkiye'deki üniversite hastanelerinin başhekimleri, değerli dostlarımız sürekli arıyorlar ve elden gelecek ne varsa o katkıyı sağlamak istediklerini ifade ediyorlar. Ee, bizler de onların önerileri tabii tıbben buraya iletiliyor. Geniş WhatsApp gruplarında bütün tetkikler, tahliller tartışılıyor. Elbette ki nakilde fayda olan bir durum olsa ve hastane bunu bize aşan bir durum var dese biz bunu değerlendiririz bütün hastalarımız için olduğu gibi. Ama şu anda yapılabilecek her şeyin yapıldığı ve herhangi bir nakle gerek olmadığını ifade ediyorlar. Biz de ailesi olarak hem Zeyrek ailesi hem C H P ailesi olarak e, bu görüşe, bu tıbbi görüşe uyuyoruz ve buradayız. E, ilk günden beri söylüyoruz. Keşke emekle, koşmayla, maddi bir yardımla olacak bir şey olsa görüyoruz ki bütün Türkiye bunun için seferberdir. Ama her şeyin yanında herkesin iyi dileklerine ve dualarına ihtiyacımız var. Dualarını esirgemeyen herkesten ve geçmiş olsun dileklerini ulaştıran ya da ulaştıramayan herkesten, gönlü bizde burada olan herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Sayın Genel Başkan, e, İsrail'e yönelik İsrail'in Madleen isimli gemiye yönelik bir girişimi var. Malumunuz Gazze'ye yardım taşıyordu. Bunu değerlendirmek ister misiniz?
Normal şartlarda burada herhangi bir siyasi soru malum almıyoruz ama şimdi bu konu gerçekten hepimizin yüreğini yakan bir konu. Bir kere biz bu filmi daha önce görmüştük Mavi Marmara'da. Gerekirse biz de bineriz diyenler sonradan haberimiz yoktu, bize mi sordunuz demişlerdi. Sonra da Mavi Marmara'nın haklı davasını boşa çıkaracak bir uluslararası anlaşmayı İsrail'le yapıp metozori bir şekilde mağdurlara biz bu işlerden vazgeçtik, siz de karşılığında bunu alacaksınız demişlerdi mağdur ailelerine. Aman ha aman, sakın ha sakın aynı senaryoyu bir daha hayata kimse geçirmesin. Gemide Özlem kardeşimiz var, Şuayb kardeşimiz var. Ben Şuayb'in olduğu o gemiye Şuayb'i kendi yerime binmiş olarak görüyorum. Özlem'in canını kan, kendi evladımın canı gibi sakınıyorum. Dışişleri Bakanlığı'nın iki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hakkında hangi girişimlerde şu ana kadar bulunduğunu bilmek istiyorum. Madlen gemisine yapılan operasyondan sonra geminin konumu neresidir? İçerideki aktivistler ne durumdadır? Bunlarla ilgili her şeyin yapılması gerektiğini ve bunu merak etmeyin biz ilgili makamlarla görüşüyoruz şeklinde değil de dünya kamuoyu önünde İsrail'e gözdağı veren, Filistin'le dayanışan bir tonu duymak istiyorum burada. Trump'ın çizdiği hattan Netanyahu'yla kayıkçı kavgası yapıp bir yandan İsrail'le ticaret yapıp sonra da ticaret yok koduna bakmayın aslında biz Filistin'le ticaret yapıyoruz diyenlerin ne hale düşürdüklerini durumu ortada. Görün, on iki silahsız aktivistin makarna götürmesine engel olmayan bizim Filistin'le ticaretimize mi izin veriyormuş? Bal gibi de İsrail'e gidiyor gemiler ve Filistin'e makarna götürmeye bile, bedava makarna götürmeye bile izin vermeyen bir İsrail gözü dönmüşlüğü var. Bu konuda hükümet, Sayın Erdoğan ne kadar sert ve net olursa o kadar arkasındayım. En sert ve en net tutumuna teşekkür edeceğim. İsrail'e cesaret verip Filistin'i yalnız bırakacak her tutumun tümüyle karşısındayız. Artık mış gibi yapmanın değil, Filistin'e sahip çıkmanın, İsrail'e haddini bildirmenin zamanıdır. Bu kadar net ve bu kadar açık bir görüş paylaşmak isteriz ve bunun cevabını Türkiye kamuoyunun iktidardan bekliyoruz. Üzerlerine düşeni yapsınlar, kaya gibi arkalarındayız. Eğer yapmazlarsa, bu ayıba ortak olurlarsa, bana mı sordular gittiler derlerse, bu millet bunu bir kez daha affetmez. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.